Korkutuyorsun?
Korkutmadım ki kardeşim.
Hayır. Üstüme bir şey yüklendi. Üstümden beni bir şey alt, alttan itti. Sendin değil mi? Gözlerimi azıcık açmıştım. Sendin.
Yo.
Gel buraya. Saçını başını yolacağım ben. Gel buraya. Sen. Ay. Gel buraya. Ah. Saçını da yolamıyorum ama ya. Neyse sakin ol. Sakin. Sakin. Hı, tamam. Ay pardon. Çok kızgınım. Ağzımdan çok kötü şeyler akıyor neyse. Abi sen pijamasız mı yattın yine?
Evet.
Bravo. Çok yani. Çok bravo yani.
Bir şey değil kardeşim.
Tamam hadi gel. Sokağa böyle mi çıkacaksın yine? Açsana şu kapıyı, açamıyorum. Ah.
Evet arkadaşlar, video
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.
Bye. Bye.
Bye.